8. kataydık, asar yapıyorduk.
Hı.
Tadilat yapıyorduk. Oradan elektrik arızasından dolayı sepet yukarı gidiyordu. Çok şükür bir şey yoktur abi. Teşekkür ederim.
İskele yan devrede tırmanarak mı çıktı?
Evet. Korku olacak yani. Orada korku olmuyor diyen yalan söylüyor yani bence.
Niye hayata bağlı?
Yaşam halatı o bizi kurtardı.
O olmaz.
Olmasaydı Allah muhafaza şu anda belki hastanede olabilirdik.
8. Kattaydık. Boya yapıyorduk. Birden halat kendi kendine yukarı çıkmaya başladı. Çok şükür yani biz halat vardı bizde. Emniyet kemeri vardı. Onun yardımıyla içeri aldılar bizi sonra. Bu.
Heh. Bu olmasa şu an
Aşağıdaydık. Ölmüştük yani. Emniyet kemersiz çıkmasınlar.
Boya yapıyorlardı iskelede. İskelenin motorunda bir arıza olmuş sanırım. Çift motor olduğu için motorun bir tanesi çalışıyor, bir tanesi çalışmıyor ve devreden çıkartamamışlar. İmdat fişi çekin diye bağırıyorlardı. Ben de en üst katta oturuyorum. Sesleri duydum. Direkt elektriğin olduğu yere gittim. Fişi çektim. Cihazı durdurduk. Makineyi durdurduk. Daha sonra bir tane pencereye yakındı. Komşumuzun penceresinden aldık içeriye. Arkadaşları kurtardık. Bir tarafı aşağıya doğru eğilmiş, bir tarafı yukarı doğru çekiyordu iskelenin. Böyle yan bir hal almış. Arkadaşlar düşecekti. Böyle demire falan tutunuyorlardı. Çok kötü bir haldelerdi. Çok korkmuşlardı. Biz de çok korktuk. Kazasız belasız kurtardık.